Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Malmö FF, son dönemlerde hem savunma hem de hücum anlamında oldukça etkili performanslar sergiledi. Kalmar ile oynadığı son maçlarda genellikle üstün taraf olmayı başaran Malmö, bu maçta da sahadaki dominasyonunu ve gol yollarındaki etkinliğini devam ettirme potansiyeline sahip. Kalmar ise karşılıklı olarak zorlu rakiplere karşı kırılgan defansif yapısı ve istikrarsız sonuçları ile dikkat çekiyor. Ancak son zamanlarda özellikle Kalmar'ın kendi sahasındaki maçlarda bir direnç gösterdiğini unutmamak gerek. Malmö'nün golcü oyuncularının formda olması ve Kalmar karşısında önceki maçlardaki gibi etkili olmaları bekleniyor. Bu durum maçın sonuçları üzerinde belirleyici olabilir. Tahmin MS1 Wimp, 2.5 üst oran 1.41.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.